Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı BASKİ ekipleri Erdek ilçesi Ormanlı Mahallesi'nde taşkın sorununa 150 metrelik yağmur suyu hattı çalışmasıyla çözüme kavuştu. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sağanak yağışların yol açtığı sel ve taşkınlara karşı şehrin altyapısını güçlendirmek için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı BASKİ ekipleri bu kapsamda Erdek ilçesine bağlı Ormanlı Mahallesi'nin 6 yıldır çözüm bekleyen taşkın sorununa gerçekleştirdiği yağmur suyu hattı çalışmasıyla kalıcı olarak çözüm sundu. BASKİ ekiplerinin bölgedeki 150 metrelik yağmur suyu hattı çalışması toplam 5 günde tamamlandı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sağanak yağışların yol açtığı sel ve taşkınlara karşı çözüm odaklı çalışmalarını şehrin her köşesinde aralıksız sürdürüyor. Erdek ilçesi Ormanlı Mahallesi Muhtarı Sezgin Birol'un yıllardır devam eden bir taşkın sorununu bildirmesi üzerine Balıkesir Büyükşehir Belediyesi BASKİ ekipleri hızla harekete geçerek çözüm için gerekli adımları attı. Uzun yıllardır çözüme kavuşturulamayan taşkın sorunu 150 metre uzunluğundaki yağmur suyu hattı çalışmasıyla kalıcı olarak çözüme ulaştırıldı.
Sorun yıllardan beri olan bir sorun. Fakat bir türlü çare bulamadık. Fakat daha önce mesela akıyordu. Fakat 6 senede 7 seneden beri bu suyu geldi. Şahıs kapattı. Gerinden geçiyor diye. Biz de buna çare aradık. Gereken yerlere yazımızı yazdık, dilekçemizi. Ama bir geri dönüş olmadı. Olsa da faydalı olmadı. Ama sağ olsun Ahmet Başkanımla Murat Başkanıma rica ettik. Geldi, durumu gördü. Allah razı olsun, bize yardımcı oldu. Gerçekten büyük bir sorunu bizim başımızdan kaldırmış oldu. Allah razı olsun. Beni değil bütün vatandaşımı kurtardı. Tarlaları kurtardı, sinekten kurtardı, yağmur giderini bu şekilde denize vermekten benim halkımı da vatandaşımı da köyümde rahatlatmış oldu. Allah razı olsun. Bunların hizmetinden dolayı gerçekten kendilerine hepsine minnettarım. Ahmet Başkanıma da gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. İnşallah bundan sonra hizmetlerin devamını bekliyorum. Çünkü bu su buradan akmazsa akmaz olan bir yer. Başka gidecek bir yer olmadığından dolayı mecburuz 6 yıldan beri. Allah razı olsun. Bunu şimdi şu an gerçekten başarmış bulunuyoruz. Burada emeği geçen bütün arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok büyük sıkıntıdan kurtardılar.